Merhaba arkadaşlar, ben Kerem Eymen Dündar. Bugün sizlere birlikte, hatırlıyorsanız en son videomda bir seriye başlamıştık. Jurassic World üçlemesindeki filmleri yorumlayacağız. Bu filmimizin adı Jurassic World Yıkılmış Krallık. O zaman hadi hiç uzatmadan videoya geçelim. Bu filmimizin amacı bir önceki filmdeki ölen Indominus Rex'in DNA'sını alıyoruz. Bu arada arkadaşlar, filmdeki ana düşman yine gerçek hayatta yaşamamış, film icadı bir dinozor olacak. İşte filmdeki dinozor bazı dinozorlardan DNA parçaları, atıyorum Carnotaurus, Allosaurus, T-Rex, bu gibi dinozorlardan DNA alıyorlar ve bunları birleştiriyorlar ve sonuç bir tane dinozor çıkıyor. Filmimizin ana düşmanının ismi Indoraptor. Gerçekten de havalı bu arada. Filmimiz Isla Sorna'da geçiyor. Filmimiz Isla Sorna diye bir adada geçiyor. Bu adada bir volkanik dağ var. Ve dinozorlar da bu adada yaşıyor. Bu adadaki volkanik dağ patlıyor. Ve dinozorlar işte koşuşturmaya falan başlıyor. Ve insanlar da dinozorları Isla Sorna diye bir adaya götürüyorlar. Burada Biosyn diye bir şirket dinozorları alıyor ve satışa koyuyor. Bildiğiniz dinozor mezatı. Neyse işte. Orada bir sürü dinozor böyle kilitleniyor. Kafesleri var ve aralarından bir Stygimoloch çıkıyor. Bu arada filmimizin ana karakterleri Owen Grady ile ismini unuttum. Bir tane de kadın vardı işte. Bunlar da suçlu olarak görüyorlar. Owen Grady ile işte bizim kadın bir kafese konuyor. Yanlarındaki kafeste de Stygimoloch var. Owen Grady işte Stygimoloch'a ıslık falan çalıyor ve duvarı kırıyor Stygimoloch. Duvarı kırıyor ve aynı taktiği de kapı yerinde deniyorlar. Owen Grady ile bizim kadın çıkıyorlar işte orada. Bu arada arkadaşlar, filmin ana düşmanı Indoraptor. Yani bir önceki filmdeki Indominus Rex'in Raptor versiyonu gibi düşünün. Ha, filmde de bu Indoraptor'un beyaz bir tane de kardeşi olacakmış ve yine aynı şekilde beyaz bir kardeşi olacakmış ve Indoraptor onu öldürecekmiş ama öyle bir sahneyi yapmamışlar.
Neyse işte tam Indoraptor satışa sunulacakken Stygimoloch geliyor ve mezatı ortalığa karıştırıyor. Ortalığı karıştırırken işte Owen Grady falan geliyor. Indoraptor falan ortada falan kalıyor. Bu arada Indoraptor dediğimiz yaratık gerçekten bayağı güçlü. Büyük dinozorlara kendinden küçük olanları öldürüyor. Kendinden büyük olanları da ağır şekilde yaralayabilir. Neyse işte böyle Stygimoloch Indoraptor'un kafesine vuruyor. Ortalığı hiç insan kalmıyor. Herkes kaçtırıyor falan. Ve arkadaşlar bir tane adam var. Böyle dinozorun dişini söküyorlar. Söküyor penseyle. Kendisine kolye mi ne yapacakmış işte. Tüm dinozorlardan diş alıyor. Adada volkanik dağ patlarken de aynı şeyi yapmıştı. Neyse işte herkes kaçışınca bu adam geliyor ve Indoraptor'u 2-3 kez ateş ediyor. Yani ateş dediğim de böyle direkt tabancayla silahla değil de iğneyle, yani hani işte uyuşturucu iğneyle ateş ediyor ve Indoraptor da bayılıyor. Siz arkadaşlar Indoraptor'un ne kadar zeki olduğunu göreceksiniz. Adam onu baydığını sanıyor ve içeri giriyor. Indoraptor'un dişini sökmeye çalışıyor. Aslında ne olmuş oluyor? Indoraptor bayılma taklidi yapmış. Adam Indoraptor'un dişini sökerken bir anda Indoraptor adamın kolunu kapıyor ve yutuyor. İşte Indoraptor o binanın içerisinde dolaşıyor, çıkıyor kafesten de. Yani bir sürü kişi orada yiyor. İkinci bir özelliği ise Indoraptor asansör tarafından kaçan insanları şey yapıyor. Tuşlarına kuyruğuyla vuruyor, orayı bozuyor, asansör geri açıyor. Zekayı siz görün. Neyse işte öyle ilerliyor ve bir tane oranın küçük bir kızı var. Indoraptor'la bu kız, yo Indoraptor değil de Owen Grady ile bir tane kadın vardı işte, o bu kızla karşılaşıyor. Ve üçü bir oluyorlar ve Indoraptor'la karşılaşıyorlar. İşte zor anlar oluyor. Kız zor bile merdivenlerden çıkarak odasına gidiyor. Odasına giderken gitti bu arada. Indoraptor da binanın çatısına çıkmış ve oradan da balkondan eliyle kapıyı açıp içeri girmiş odaya. İçeri gelmiş, tam da kızı zarar verecekken içeri Owen Grady tüfekle geliyor. Indoraptor 2-3 ateş ediyor. Indoraptor hiçbir şey olmuyor. Silah mermisi bitiyor. Indoraptor tam onu yakalayacakken bizim yine maviş Blue odaya geliyor. Owen'la o kız balkondan çatıdan çıkıyorlar ve müzenin üstüne gidiyorlar ve müzede de iskeletler saklanıyor.
Daha doğrusu fosiller saklanıyor. Neyse, cam var bir tane. Camın altında da işte fosiller saklanıyor. Bizim Owen Grady ile o kız camdalar. Blue ile Indoraptor dövüşe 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 geliyorlar camın üstüne. Orada Blue yok, Indoraptor geliyor. Indoraptor bizim Owen Grady ile kızla işte karşılaşıyorlar. Ve arkasından o kadın geliyor. Indoraptor'u kandırarak camdan düşürmeye çalışıyorlar ve az kalsın da başarıyorlardı. Neyse, Indoraptor düşmüyor ama camda kocaman bir delik açıldı. Yani kaç metre yükseklikten düşerlerse fosillere düşecekler. Neyse işte tam bir şey olmadı. Indoraptor adamlar, yani kadın işte kızı Owen Grady falan yiyecekken bizim Blue Indoraptor'un üzerine atlıyorlar ve ikisi o cam deliğinden düşüyorlar. Blue dengesini koruyarak Indoraptor aşağıda tutuyor ve bir Triceratops boynuzuna Indoraptor lak diye gidiyor ve milyonlarca dolarlık iş boşa gidiyor. Sonra Blue kükrüyor. Bütün dinozorlar serbest kalıyor yine. Ama ada değiştirdiler. Tek fark bu. Tüm dinozorlar serbest kalıyor. T-Rex geliyor, adam yiyor. Böyle böyle film devam ediyor. Zaten çok daha az kalmış oluyor. Filmin en sonunda Blue kükreyerek kapatıyor filmi. Bu kadar. Umarım hazırlamış olduğum videoyu beğenmişsinizdir. Kanala lütfen abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.